Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Kadircan. Bugün sizlerle birlikte şey neydi o oyunun adı? Ha, Happy Mod Google'dan nasıl indirilir? İlk önce Google'a giriyoruz. Buraya, ama ben yüklemeyeceğim. Dur şöyle göstereyim size. Happy Mod indir yazıyorsunuz. İlk çıkana tıklıyorsunuz. Tıkladıktan sonra açılsın. Açılıyor. Evet, buradan indire tıklıyorsunuz. Bakayım, bekle, böyle miydi? Evet, böyle de ben indirildikten sonra iptal iptal edeceğim. Sizin için gösteriyorum. Şu anda iniyor. Bak, çok kolay bir uygulama. Çok kolay iniyor. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Kanalım bana destek olmak için kanalıma abone olup like atmayı unutmayınız. Bay bay.